Selam herkese, F C Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere programımda ara transfer döneminde Türkiye'ye transfer olmuş bir futbolcudan, aynı zamanda kendimin potansiyel gördüğü bir oyuncudan bahsedeceğim. Zaten önceki videolarımda Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi maçlarına değinmiştim. Öncelikli olarak ara transfer döneminde Türkiye'ye Al Ittihad takımında karşılıklı olarak sözleşmesini feshetmiş, Başakşehir'in kadrosuna katmış olduğu Junior Fernandes'den bahsedeceğim. Junior Fernandes zaten Türkiye'ye daha öncesinde Alanyaspor'da e, top koşturarak yer almıştı ve şu anda da bu sezon ara transfer döneminde Medipol Başakşehir'e geldi. otuz iki yaşındaki Şilili oyuncu kanat e, oyunlarını aynı zamanda da ofansif orta saha oyununu seven bir yapıya sahip. E, ve e, şöyle değinecek olursak birazcık Junior Fernandes'in kariyerine, e, Şili'nin e, Cobreloa takımında başladı altyapısında ve daha sonrasında kendini burada e, profesyonel imzayı atıp geliştirdikten sonra Avrupa arenasına ilk olarak dört nokta yedi milyon euro karşılığında Bayer Leverkusen'e imza atarak e, açıldı ve e, Bayer Leverkusen'le bir sene top koşturup Dinamo Zagreb'e oyuncu kiralandı ve daha sonrasında Dinamo Zagreb'ten dönüş yaptıktan sonra oyuncunun gelişim sağlayabilmesi adına Alanyaspor'a bu sefer oyuncu kiralanmıştı. Alanyaspor oyuncunun performansından memnun kaldı. Zaten aynı zamanda da satın alma opsiyonuyla kiralanmıştı. iki milyon euro bonservis bedeli öde-, ödeyerek Alanyaspor kadrosuna oyuncuyu kattı. iki bin on yedi yılında oyuncu kadrosundaydı Alanyaspor'un ve e, burada iki sene boyunca top koşturdu. Sözleşmesi bittikten sonra oyuncu bonservissiz olarak Al Ittihad takımına transfer oldu. Bir sene burada top koşturdu ve daha sonrasında da bu dönem arada transfer döneminde karşılıklı olarak sözleşme feshedilerek oyuncu yine herhangi bir bonservis bedeli ödenmeden Medipol Başakşehir'in kadrosuna dahil oldu. Aslında Medipol Başakşehir için bence çok güzel bir transfer. Çünkü kanat oyunlarında yük tamamıyla Vişka'ya binmişti. En azından bu yükü bir nebze olsun Junior Fernandes sırtlayacak konumda bence. Oyuncunun ayrıca istatistiksel olarak özelliklerine bakılacak olursa üç yüz yetmiş yedi maçta kariyerinde yüz yetmiş yedi gol, altmış beş asistlik çok ama çok ciddi bir skorer katkısı bulunuyor. Şu anda güncel piyasa değeri iki milyon euro seviyesinde e, ve hani maçla attığı gollerin istatistiksel olarak baktığımızda iki maça bir golden daha fazla bir skorer katkı üretiyor gibi bir ortalamaya sahip. Ortalama bir buçuk gole yakın bir skorer katkısı var her maç için. Dolayısıyla bence oyuncu çok verimli bir oyuncu. Zaten Türkiye'yi de tanıyor. Türkiye'deki takımları da tanıyor. Zamanla Başakşehir'e de fazlasıyla katkı verecektir. Oyuncunun ayrıca ilginç değinilecek bir noktası da şöyle. Kişisel yaşamına birazcık Oyuncunun baktım. Oyuncu Şili'nin Cobreloa takımında altyapısında başlarken o da arkadaşı şu anda Inter'de top koşturan Alexis Sanchez'ti. Biliyorsunuz Şilili yıldız şu anda hatta Barcelona, Inter bu tarz büyük kulüplerde kendini göstermiş bir futbolcu. Junior Fernandes'le beraber de aynı evi paylaşmışlardı. Bu da ilginç bir dipnot olarak gözüme çarpmıştı benim. Oyuncudan bahsedeceklerim bunlar. Güncel piyasa değeri zaten oyuncunun iki milyon euro seviyesinde. otuz iki yaşında ancak hani bir sonraki transferinde normal güncel piyasa değerinden daha düşük bir rakama bile satılsa bonservissiz olarak satın alınan bir oyuncu için Medipol Başakşehir'e her türlü hanesine kar yazdırmış olacaktır. Hem Medipol Başakşehir'e hem de Junior Fernandes'e ben başarılar diliyorum. Bunun dışında kendimin potansiyel gördüğü bir oyuncudan sizlere bahsedeceğim. Şu anda Benfica'da oynayan sol bek mevkisindeki Nuno Tavares olacaktır. Nuno Tavares bir seksen dört boyunda ve yirmi bir yaşında, iki bin doğumlu. Oyuncu şu anda güncel piyasa değeri yedi milyon euro seviyesinde. yirmi bir yaşındaki bir oyuncu için çok ciddi bir rakam söz konusu. Oyuncu muhtemelen ilerleyen yıllarda Avrupa'nın beş büyük liginde çok ciddi takımlarda bence top koşturacak seviyede. Zaten altyapısında Sporting Lisbon'un altyapısından başlamıştı. Biliyorsunuz Sporting Lisbon adeta bir okul. Daha doğrusu Portekiz'deki bütün takımlar bir okul gibi. Çok ciddi oyuncular yetiştirip Avrupa arenasında ciddi seviyelere gelmelerini sağlıyorlar oyuncuların. Nuno Tavares de bu oyunculardan bir tanesi olacak. Herhangi bir A milli takım bazında bir şu anda tecrübesi yok ama U yirmi bire kadar tüm Portekiz milli takımlarda yer aldı. U on dokuz, U on yedi olsun. Keza en sonunda U yirmi birde oynadı. Muhtemelen ilerleyen yıllarda da Portekiz milli takımının vazgeçilmez sol beki olacaktır. E, oyuncu Benfica'da şu anda top oynuyor ve kariyerinde bu zamana kadar altmış dört maçta iki gol on iki asistlik katkısı mevcut. Oyuncunun geçenlerde bundan üç dört ay önce ilginç bir paylaşımı söz konusuydu. Instagram'ın kendi kişisel Instagram hesabından Galatasaray'a geliyorum gibi bir ifade paylaşmıştı. Bir uçak resmiyle beraber bu paylaşımı yapmıştı. Galatasaray taraftarları çok heyecanlanmıştı. Çünkü bu tarz oyuncular aslında hani çok özel oyuncular. E, keza Türkiye'ye satın alınması zor ama kiralama yöntemiyle faydalanılabilecek oyuncular. Hatta bunlara örnek verecek olursak yine sol bek mevkide Galatasaray Alex Telles'ten yararlanmıştı bu konuda. O da çok e, ciddi bir yıldız. Keza Beşiktaş'ta Anderson Talisca'dan yararlanmıştı. O da potansiyeli çok yüksek bir yıldız. Dediğim gibi bu tarz oyuncular satın alınması zor ama kiralanarak faydalanılabilecek oyuncular. Ve bu Instagram hesabında yaptığı paylaşımda bütün Galatasaray camiasını çok heyecanlandırmıştı. Ancak kısa süre sonra Instagram hesabının hacklendiğini ve bunun kendisi tarafından yapılmadığı ortaya çıktı. E, Nuno Tavares'in umarım ilerleyen e, yıllarda, ilerleyen süreçlerde dediğim gibi kiralanarak Türkiye'den yolu geçer. Hangi takımından geçeceği hiç önemli değil. Büyük katkı vereceği kesin. E, ben kendisinden zaten çok umutluyum dememe gerek yok. İstatistikleri, oynadığı takım, Güncel piyasa değeri her şeyi ortaya koyuyor. Potansiyel oyuncu olarak bahsedeceğim Nuno Tavares'di. Bugün sizlere bahsedeceklerim bunlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.